Arkadaşlar şöyle elimde otuz üç tane gold box var. Ben inanıyorum güzel bir şeyler atacağına. O yüzden Kaotik'in başına geldim. Şöyle çok uzatmadan seri seri kıracağım. Güzel. Dragonlar iş görür. Satılır yani. Basılır. Kullanılır. Hiç problem değil. Ama biraz da şöyle unique silah atsam güzel olacak. Bir Hellbreaker, bir C H D falan atsam hiç fena olmaz yani dostum. Şöyle yapalım. Şurada da yine kutularımız var. Şunları şöyle alıyorum. İşe yarayanları. Evet. Serverda hiç kullanılmayacak itemlerin hepsini attı. Ne yazık ki. Neyse, en azından bir iki tane dragon attı. Güzel. Giga. İşte böyle. Giga at giga. Hepsine giga versene. Oo, Hellbreaker harika. Güzel. Ya bir Hellbreaker e, bir buçuk G B falan kurtarıyor yani. Bence. Gayet iyi. Holy Animor. Holy Animor da satılır ya. Wrath of Erenion. Yani bu da satılır. Tercih edilir. Evet. Yine çöp. Hepa impact atıyor ya. Exceptional Impact. Trial. Hadi silah istiyoruz. Silah. Güzel silah gelsin şöyle. Bronze robe. Tamam. Shard'ı kabul ettik. Trial. Hop. Şunları yine şöyle bir boşaltalım arkadaşlar. Exceptional Shard'ı aldım. Wrath of Erenion'u da aldım. Holy Animor'u da aldım. Trial'ı aldım. Shard'ı aldım. Bunu da basarız. Bunlar çöp. Şunları atıyorum seriden. Son altı tane kaldı. Hemen kıralım. Çok uzamasın. Hop. Güzel. Hop. Güzel. Hop. Çöp. Ve yine giga geldi. Harika.
Epas Exceptional Mirage. Uğraşılır mı bunun için ya? Bilemedim. Hop. Trial geldi. Güzel. Gayet başarılı bence. Çok güzel. Hoş. Bir ton item attı. Bana kalırsa. Ben Gold Box'ı seviyorum arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi kaç tane kırdık bakın. Şöyle hemen bir sağlama yapalım. otuz üç tane kırdık. Tanesi altı buçuktan. Hadi altı buçuktan satılmıyorsa altı desen. Yani bir nokta yüz seksen M falan. Hadi iki, iki G B'de zaten şurası bir buçuk. elliden de bunu satsan iki G B. Gerisi komple kar. Bence gayet güzel. Şimdi buna ekstradan bonus olarak şuradan U T C'yi kırmak istiyorum arkadaşlar. U T C'yi kıracağım. Umarım buradan da bir şeyler alırız. Eve erken döndürecek bir item istiyoruz. Bizi buradan bu soğuk havada eve erken döndürecek itemi istiyoruz arkadaşlar. Bir adet bucu. Bir adet azagai derken işte bu. İşte bu. İşte bu. Azagai geldi. Azagai geldi. Harika. Devam ki. Devam ki. Eve erken döndürecek item geldi arkadaşlar. Olay bu ya. Olay bu. Harika oldu ya. Vallahi billahi. Bunun üzerine bir şey daha gelirse vallahi hoş olmaz mı? Hoş olur tabii ki de. Dented. Hadi be oğlum bir şey daha at. Güzel. Moonlight'lar da biriksin abi. Kullanırız. Mamut Mustache. Bundan da çok az atıyor diyebiliyorum. Piyasada az var diyebiliyorum. Agada. Evet. Bir Moonlight Fragment daha geldi. Hadi sonuncu. Sonuncudan bir şeyler gelir mi? Hadi bakalım. Güzel arkadaşlar. Azagai Azagai. Azagai düştü. Tamamını kurtardı. Tamamını. Harika oldu. Mükemmel oldu. Efsane oldu. Güzel. Arada yüzümüz gülsün değil mi? Vallahi bonus hesabı kırdık. Normalde gold box kıracaktım. Bonus hesabı kırdık. Şimdi ben diyorum ki şunları bir atayım şuraya. Şunları şöyle attım. Dented sekiz tane olmuş.
Azagay'ımız şurada dursun. Evladiyelik. Evladiyelik. Şimdi bonus artı bonus gelsin mi? Krowaz Weapon Box bence gelsin. Hadi bakalım. Yani bunlar da yirmi M'den falan gidiyor. Burası iki buçuk G B mi yapıyor? Öyle bir şey. Evet. Hadi bakalım. Şöyle uğurlu yerimize geçelim. Dön abi cihaza. Dön cihaza. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Bunun bir otuz kırk G B'si var rahat. Temizinden. Daha fazladır belki de. Evet, buradan da bir Krowaz silahı alırsak. Şöyle bir Virinom. Temizinden bir Virinom gelir mi acaba? Çok fazla uzatmayalım yine. Ama böyle çatır çatır da kırmak istemiyorum yani. En azından böyle biraz şöyle esnek davranayım. Bağıl taşı geldi. Oo. Gap geldi. Gap, gap taşı. Yenir abi, her türlü yenir. Şu taş bile iyi aslında da. Ama direkt artık plus'lardan da direkt atması lazım bir şeyler. Evet, buradan zarar ettik arkadaşlar. Şöyle atı verelim şuraya. Buraya atacağım da. Şunları bir ayırmak istiyorum ya. Şu kıymetlileri. Bunu, bunları koydum böyle. Bunlar zaten burada var. Bu da var. Şunları da şöyle bir yan yana koysak iyi mi olacak? Bilemedim. Evet. Diyorum ki en azından şu şunları şöyle koyayım. Bunlarla bir bunlarla bir craft videosu gelir mi ya? Yaparız ya bir şeyler. Akademi. Bu arada burada kutularımız da var arkadaşlar. Bunları da kıracağız. Değerlendireceğiz, satacağız. Şimdi ee, gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yere. Evet. Şimdi şuradan yüzde yüzde sıfır nokta yirmi beş ihtimalle bir Moonlight alsak ya da Buju ya da tekrar bir azagai, neden olmasın? Kötü mü olur? Hadi bakalım, deniyoruz. Çok değil, on bir tane. Böyle biraz bir tık daha böyle seyrek kıracağım. Yavaş kıracağım. Ben yine şuraya geleyim. Şöyle.
Evet. Hadi bakalım. Bir tık heyecan var. Böyle bir tık. Bir tık alırım diye umut ediyorum bir tane. Şöyle asa istemiyorum. Moonlight veya Buju istiyorum. Bir tane Moonlight veya bir tane Buju. Ya da bir azagai. Biraz totem yapalım. Şöyle köşeden çıt. Of. Hadi be, şuradan bir şeyler ver artık. Hop. Bu arada azagai baya fragment baya olmuş oldu. Bir tane de öyle craft deneriz. Mavi trinayla. Her türlü denenir abi. Hop. Evet. Bonusun bonusu üzdü. Üzdü gibi. Vallahi üzdü gibi. Hadi son bir tane oğlum. Evet, buna da Moonlight Fragment attı. Böylece bundan da yine zarar ettik. Böylece altı tane Moonlight, yedi tane azagai. Şunları şöyle atıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Bu arada bunların bayı yüz iki yüz. Acaba azagai pazarda mı ya? Azagai pahalı olması lazım bildiğim kadarıyla. Yine şöyle bir göz atalım. Göz ucuyla bir bakalım. Yani e, elit pazarında muhtemelen bu itemin e, şeyi vardır. E, sell veya buy şeklinde atılan sell pazarları mutlaka vardır buralarda. Bakalım. Zannetmiyorum ki koyulsun yani. E, ben görmedim Azagai'yi sell pazarında. Bir dakika. Abi var. Kanjar, kan, kanjar var mesela. Artı altısı pazarda. Abi Moonlight yirmi G B pazarda. Yani azagai ne kadar ediyor ki acaba? Neyse, Moonlight pazardaysa o zaman bu da pazara atılır. Yani görünen köy kılavuz istemez.
Mutlaka bu da pazara atılıyordur büyük ihtimal. Helenit üç G B diyor. Helenit sekize. yüz otuz atak. Abi bunun artı sıfırı yüz yirmi bir atak ya. Deli item ya. Gerçekten deli item. Neyse. yirmi G B civarı ediyorsa her türlü kârdayız arkadaşlar. Güzel oldu. <clears throat> Yani bir tane item kurtardı bizi. Ve ekstradan cabası şurada. Her türlü kurtarıyor zaten. Devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
California dreaming about you.